Değerli izleyenler, dün İstanbul için turuncu kodlu alarm verilmişti biliyorsunuz ki şiddetli yağış bekleniyordu. Hatta dolu yağışı bile olabileceği söyleniyordu. Ancak sanırım İstanbul'u bu yağış teğet geçti. Şimdi arkadaşımız Gülay Alaca Beşiktaş'ta, Emre Timur'sa Beykoz'da iki bölgedeki son hava durumunu dinleyeceğiz onlardan. İlk olarak Beşiktaş'a gidelim ve Gülay Alaca'dan detayları alalım. Gülay.
Gizem, şunu söyleyebiliriz galiba, İstanbullulara yağmur bir oyun oynadı diyebiliriz. Kuvvetli yağışlar bekleniyordu ancak o beklenen kuvvetli yağışlar gelmedi. Tabii dün gece on ikiden itibaren aslında o kuvvetli yağışlar bekleniyordu ve bugün de sekize kadar, akşam sekize dokuza kadar sürmesi bekleniyordu o yağışların. Yani şu anda aslında hala ihtimal var mı gibi e, düşünüyoruz ama şimdi uzmanlardan aldığımız son bilgilere göre İstanbul'u yağmur teğet geçti. Yani o beklenen kuvvetli yağışların olmayacağı söyleniyor. Çünkü yağmur yön değiştirdi diyebiliriz aslında. İstanbul'u teğet, teğet geçip yağmur daha doğu tarafına ilerledi. Hatta yirmi dakika kadar önce Kocaeli'de bir e, aralıklı bir yağış vardı. Yerel bir yağış vardı. Oradan Sakarya'ya ve de Zonguldak'a da kaydı. Yani artık İstanbul'u geçti deniyor. E, tabii yine de saat sekize kadar bekleniyordu. Belki ara ara yerel bir yağış olabilir. Şimdi İstanbul Beşiktaş'tayız. Burada bir yağmur yok ama tabii şunu da aktarmak istiyorum. Öncelikle sabah saatlerinden itibaren biz de ekipler gibi teyakkuzdaydık. E, sabah saatlerinden itibaren ilçe ilçe son durumu aktarmak için dışarı çıktık. Şimdi dışarıda sabahtan beri kapalı bir hava vardı. Hatta şu ifadeleri kullanmıştım. Hava adeta alarm veriyor. Birazdan yağdı yağacak gibi. Ama bundan saatler sonra, yani saatler geçti. O hava alarm veriyor dedik ama hiçbir şekilde yağmuru görmedik. Eyüp'te de görmedik, Kağıthane'de de görmedik, Mecidiyeköy'de de görmedik. Son olarak şu anda Beşiktaş'tayız. Burada da dediğimiz gibi yağmur yok ancak kapalı, e, havanın kapalı olduğunu söyleyebilirim. Yani belki dediğim gibi yerel bir yağış olabilir, kısa süreli bölge bölge yağış olabilir. Ama şimdi burası önemli. Yani Beşiktaş'ta olmamızın sebebi de şu aslında. Anadolu yakası için ve de bununla birlikte Avrupa yakasının Boğaz çevresi için aslında <clears throat> alarm verilmişti. O yüzden yani buradaki olasılık biraz daha fazla olabilir diye düşünmüştük. Ama bırakın kuvvetli yağışı, aslında çiselemediğini de söyleyebilirim. Ee, tabii akşam saatlerine kadar sekize kadar yağacağı söylenmişti ama kuvvetli yağışın ise saat beşe kadar süreceği söylenmişti. Belki saat beşe kadar yerel kısa süreli bir yağış olabilir. Ancak şu anda bir yağış yok ve dediğim gibi zaten uzmanların açıklamasına göre de yağmur İstanbul'u teğet geçti, doğuya doğru ilerledi, Kocaeli, Sakarya, Zonguldak tarafına. Evet Gizem, Beşiktaş'tan Emrah Kahraman'la aktaracaklarımız bu kadar. Sözü sana bırakalım artık.
Ee, Gülay Alaca'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi bir de Beykoz'a dönelim. Beykoz'da sabah erken saatlerde yağışın olduğunu biliyoruz ama şu an hava durumu orada nasıl? Onu da Emre Timur'a soralım. Emre.
Evet, dün yağışlar Avrupa yakasının batı kesimlerinde etkili olmuştu. O ilçelerde sel ve su baskınları yaşanmıştı. Bugün için ise tahminler Anadolu yakasının kuzey kesimlerindeydi. Biz de e, yine Anadolu yakasının kuzey kesimlerinden biri olan e, ilçesinden biri olan Beykoz'daydık ve günün aslında ilk saatleriyle birlikte yağış başlaması bekleniyordu. Ancak o yağış e, başlamadı. Ardından saat dokuz on arasında yağışın başlaması bekleniyordu. Yine gelmedi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü günler öncesinde uyarmıştı. AFAD'da, e, AKOM'da gerekli uyarılarda bulunmuştu. İstanbul Valiliğinden Ali Yerlikaya bizzat e, sosyal medya hesabından uyarılarda yapmıştı. Tabii e, İstanbullular e, hazırlıklıydı. Kimisi araçlarını garajlara çekti, kimisi otoparklara çekti, kimisi kilimle hatta kapattı diyebiliriz dolu yağışına karşın. Biz şu anda Beykoz'dayız. Beykoz'da şimdi Serdar Öğüt size gösteriyor arkamızda hemen. E, üçüncü köprüyü görüyorsunuz. Karşısı Sarıyer. Tabii o yağış rejimi Avrupa yakasından Anadolu yakasına doğru işte bu noktadan geçiş yaptı ve buradan da e, Zonguldak Sakarya istikametine doğru ilerledi. Tabii beklenen bir yağış vardı. O yağış gerçekleşmedi. Şu an peki İstanbul'da hava durumu nasıl? İstanbul'da şu an hava durumu, e, hava sıcaklığı öncelikle yirmi üç derece, nem ise oldukça yüksek. Yaklaşık yüzde seksen ikilik oranda bir nem var ve rüzgar da yine e, saatte yirmi kilometre hızla esiyor. Tabii bulunduğumuz yer olarak burası tabii rüzgarı daha fazla hissedebiliyoruz. E, ancak genel itibariyle İstanbul'da durum buydu. Aslında yağışa elverişli bir e, hava vardı. Ancak o beklenen yağış bugün gelmedi ve Sakarya'ya doğru, Zonguldak'a doğru, o istikamete doğru o yağış rejimi ilerledi diyelim.